Türkiye'nin Rusya'dan Su elli yedi alma gündemi sıcaklığını korurken A B D'li uzman Peter Suciu'dan dikkat çeken bir açıklama geldi. Ankara tüm motivasyonunu yerli ve milli savaş uçağına vermişken Suciu, Türk ordusunun envanterinde Rus yapımı beşinci nesil Su elli yedi savaş uçaklarının katılmasının NATO için kabus anlamına geleceğini söyledi. Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz alımı sebebiyle F otuz beş programından çıkarılması ve Türk Hava Kuvvetleri için üretilen altı adet jetin A B D Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmesi sonrası Ankara alternatif uçak arayışına girmişti. Listede Rus yapımı Su elli yedi de var. Her ne kadar Moskova ve Ankara'dan karşılıklı olumlu sinyaller verilse de iki ülkede uçak alımı konusunda anlaşmadı. Türkiye motivasyonun çoğunu yerli ve milli jetin geliştirilmesine vermiş durumda. Rusya Federal Askeri ve Teknik İşbirliği Servisi Sözcüsü Valeria Reshetnikova'nın Türkiye ile Su otuz beş ve Su elli yedi savaş uçaklarının tedarikiyle ilgili görüşmeler yapmaya hazır oldukları yönündeki açıklaması üzerine nineteen forty-five sitesi için bir makale kaleme alan A B D'li uzman Peter Suciu, Türkiye'nin Rus savaş uçaklarına ilgisinin altında Ankara'nın S dört yüz füze sistemleri almasına cevaben A B D'nin F otuz beş uçaklarının tedarikini yasaklamasının yattığına dikkat çekildi. Suciu, Türkiye'nin Su elli yedi uçakları alması durumunda bunun NATO için kabus olacağını vurguladı. Suciu, Ankara'nın milli muharip uçağı geliştirme çalışmaları yürüttüğünü de anımsattı. Geçtiğimiz haftalarda yer alan bir habere göre ise Rus Devlet Silah İhracat Şirketi Rosoboronexport, beşinci nesil savaş uçağı Su elli yedinin Rusya'nın stratejik ortaklarına satışının mümkün olduğunu belirtmişti. Ayrıca şirketin şu anda bazı ülkelerle Su otuz beş savaş uçağı tedarikiyle ilgili görüşmeler yürüttüğü bildirilmişti. Su otuz beş ve Su elli yedi tedariki düşünüldü mü sorusu Habertürk yazarı Muharrem Sarıkaya'nın yayınladığı yazısında Bakan Hulusi Akar'a yöneltilmişti. Akar, birçok olasılığın olduğunu, hiçbir şeyin ayrı değerlendirilmediğini belirterek genel çalışmaların yapıldığını ifade etmişti. Akar, Rusya ile diplomatik ilişkilerin devam ettirildiğini vurgulamıştı. Bakan Akar, Su otuz beş ve Su elli yedi seçeneği de düşünüldü mü sorusu karşısında ise genel çalışma yapılıyor. Hiçbir şeyi ayrı değerlendirmiyoruz. Geniş bir alanda olaya bakıyoruz. Her türlü olasılık var. seksen üç milyonun savunma ve güvenliğinden sorumluyuz. Havada, denizde, karada, savunma sanayide gerekli ne varsa bunları yapma azim ve kararlılığındayız. Milli savunma sanayine kamu özel sektörün destek olması lazım. Diplomatik ilişkileri de devam ettiriliyor. Aklı selim, sağduyunun galip gelmesinin müttefiklik ruhunun gereğinin yapılmasını istiyoruz şeklinde cevap vermişti.
dört Kasım iki bin on dokuz tarihinde N T V canlı yayınına konuk olan Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, F otuz beş krizi üzerine yapılan Su otuz beş ve Su elli yedi teklifleriyle ilgili olarak da açıklamalarda bulunmuştu. Demir, Su otuz beş ve Su elli yedi uçakları ile ilgili konu gündeme getirildi. Bu anlamda karşı tarafın bir teklifi var. Bu teklif de bizim tarafımızdan değerlendiriliyor. Bu tür işlerde bir teklif geldi, yarın alıyoruz gibi bir kavram çok da mantıklı değil. Teklif incelenir, mali boyutuyla, teknik boyutuyla, stratejik boyutuyla bu analiz edilir. Bu anlamda hemen karar vermek diye bir şey söz konusu değil. Ama teklifi çok ciddi değerlendirip, karşı tarafla konuşup, harekat açısından silahlı kuvvetlerimizin tavrını değerlendirip çok geniş bir analiz yapmak lazım. O açıdan hemen yarın F otuz beş defteri kapandı, Su otuz beş defteri açılıyor diye bir hükümde bulunmak mümkün değil. Ama biz tabii ki bu teklifi değerlendirmeye devam edeceğiz ifadelerine yer vermişti. Türk Hava Kuvvetleri'nin gelenekselleşmiş bir eğitim ve idame yapısı olduğuna da dikkat çekerek açıklamalarına devam eden Sayın Demir, olası Rusya'dan hava platform tedarikinde bu hususun göz önüne alınmasının gerekliliğini vurgulayarak, tabii ki bunun kendi içinde oluşturacağı zorluklar olacak. Biraz daha çaba harcamanız gerekecek. Türkiye'nin ve hava kuvvetlerinin özellikle bir geleneksel eğitim tarzı ve kullanım konsepti var. Bunun dışında bir konsept oluştuğunda sırf uçağın kendisi ve teknik anlamda bakım onarımının dışında harekat konseptiyle ilgili çok geniş çalışmaların yapılması gerekiyor. Bu çok çok kolay bir konu değil. Tabii aşılamayacak bir konu da değil. Bunun ayrıyeten çalışılması gerekiyor. Bunun getireceği çeşitli parametreler çalışılması gerekiyor. Opsiyonumuz kapalı ve tek tercihe bağımlı değiliz. Ama her tercihin kendine göre riskleri, kendine göre çalışılması gereken konuları var. Bizim savunma sanayimizin geliştirdiği bir sürü ürün var. SOM var, N E P var, H G K, L G K, K G K ve Teber gibi A B D menşeili Mark serisi bombalarda kullanılan yerli güdüm kitleri var. Gökdoğan ve Bozdoğan hava hava füzeleri var. Hedefleme ve lazer işaretleme için Aselpod var. Biz haliyle bu ürünleri o uçaklarda kullanmak isteyeceğiz. Bunun için de kaynak kodları gerekiyor. Kaynak kodlarını almak için de muhtemelen bir müddet Rusya'nın nazını çekeceğiz açıklamasında bulunmuştu. Rusya Federal Uzay Ajansı Başkanı Rogozin, Rusya ile Türkiye arasındaki uzay ve savunma sanayisindeki işbirliği potansiyeliyle ilgili açıklamalarda bulundu. Rogozin, Türkiye'nin milli uzay programını gerçekleştirmek için gerekli tüm siyasi ve ekonomik kaldıraçlara sahip olduğunu belirterek, güneydeki önemli komşumuz ve ortağımız Türkiye'nin uzayla ilgili girişimlerine katılmak için tüm fırsatları değerlendirmekten her zaman mutluluk duyarız dedi. Rogozin, Türkiye'nin milli uzay programını ve Rusya ile Türkiye arasındaki uzay ve savunma sanayisindeki işbirliği potansiyelini Anadolu Ajansı muhabirine değerlendirdi. Türkiye ve Rusya arasında barışçıl uzay alanındaki ikili temasların uzun bir geçmişe sahip olduğuna işaret eden Rogozin, Türk meslektaşlarımızla her zaman çeşitli etkinlikler kapsamında toplantılar yapmaya çalışıyoruz. Etkileşimlerimizde edindiğimiz deneyim, iki ülkenin uzay faaliyetleri alanında önemli, uzun vadeli ortak çıkarlara sahip olduğunu doğrulamaktadır diye konuştu.
Söz konusu temasları daha sistematik ve kapsamlı bir hale getirmek için taslak bir belge üzerinde çalışıldığını anlatan Rogozin, barışçıl uzay faaliyetlerinde işbirliği konusunda Rusya, Türkiye hükümetler arası anlaşmasının temeli olacak etkili bir yasal çerçeve oluşturmak için birlikte çalışma konusunda anlaştık. Belgede yer alan hükümler, uzay faaliyetlerinin geniş bir yelpazesinde işbirliğimizi düzenlememizi sağlayacaktır. Şu anda taslak anlaşma Türk meslektaşlarımız tarafından inceleniyor ifadelerini kullandı. Uzay programlarının gerçekleştirilmesi için güçlü bir siyasi irade ve yetkin bir yönetim gerektiğine işaret eden Rogozin, deneyimli ortaklardan da destek alınması koşuluyla genç bir uzay gücü oldukça kısa bir sürede tam teşekküllü bir gezegenler arası misyonu kolayca hazırlayabilir ve uygulayabilir diye konuştu. Rogozin, Türkiye'nin de uzay programını gerçekleştirebilecek yetkinliğe sahip ülkeler arasında olduğunun altını çizerek, Türkiye'nin kendi ay misyonunu hazırlaması ve uygulaması için gerekli tüm siyasi ve ekonomik kaldıraçlara sahip olduğundan hiç şüphemiz yok ve Türk havacılık sektöründe yeterli sayıda yetkin ve kalifiye uzman olduğunu da defalarca gördük dedi. Türkiye'nin son dönemde tüm dünyanın dikkatini çeken insansız hava araçları atılımını da değerlendiren Rogozin, önde gelen uluslararası havacılık fuarlarının düzenli katılımcıları olarak Türk sanayisinin bu alandaki hızlı değişimini dışarıdan görme fırsatı bulduk. Elbette Türk mühendislerinin bu alandaki çalışmalarının saygı uyandırmaması mümkün değil, dedi. Milli Uzay Programı kapsamında Türkiye'de kurulacak Uzay Teknolojisi Geliştirme Merkezi içinde Türkiye ve Rusya arasında yeni işbirliği olanaklarının doğabileceğine vurgu yaptı.